Herkese yeni videodan tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün gördüğünüz üzere İspanya'da Mercedes-AMG kariyerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. İspanya Katalonya pistinden herkese hoş geldiniz diyorum tekrardan. Hemen hızlıca sıralama seansına geçiyoruz. Bildiğiniz üzere biz Mercedes kariyerini TikTok'ta oynuyoruz canlı yayınlarda. Biraz fazla hızlı girdim. Biraz yavaşlayalım. Slow bir şekilde girelim. Evet, tekrar hepiniz hoş geldiniz. Sıralama seansı için artık her şey hazır. Bildiğiniz üzere biz bu yarışları yayınlara canlı bir şekilde oynuyoruz ve sizlere sonradan YouTube'a aktarıyorum. Evet, gördüğünüz üzere sıralama seansında şu an için Q1'deki ilk ve son turumuz için pistteyiz. Bakalım kaçıncı sıraya bize gelecek. Evet, iyi bir tempomuz var Mercedes'te. İspanya'da bakalım neler olacak. Yarış temposundan gayet memnunum. Bekleyip göreceğiz. Bu ve bunun gibi videoların devamı için videoları beğenip yorum atmayı unutmayın. Kaldığımız yerden Mercedes kariyerine devam ediyoruz. Bakalım bu yarışta bizi neler bekliyor. Evet. Ya biraz soluksuz anlattım şu an orayı ama rahat olun. Biraz enerjiden dolayı. Şu an için kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bakalım turumuzun sonuna doğru geliyoruz şu anda Mercedes'le beraber. Bakalım kaçıncı sıra gelecek. Evet, son virajda geride bırakıyoruz artık. Çizgiye geliyoruz. İlk turumuzda 6. sıraya aldık. Bakalım seans bittiği zaman kaçıncı sırada olacağız. Evet, yavaş yavaş seansın sonuna geliyoruz şu anda. 6 ve 7 idik. Bakalım seans tamamlandı. Sanırsam Q2'ye geçtik ve Hamilton 2. sırada, biz 10. sırada kendimizi Q2 atmayı başardık. Yani bu tek turları tamamen lastikleri bir sonraki seansa saklayabilmek için yapıyorum arkadaşlar. Tempomuz iyiyse eğer güvenmiyorsam zaten çıkıyorum, bir kere tur atıyorum. Evet, Q2 seansına geçelim. Bakalım Q2'de bizi neler bekliyor. Bakalım kendimizi Q3'e alabilecek miyiz? Bekleyip göreceğiz. Hava bulutlu ama bir yağmur beklentisi yok. Evet, şu anda da Q2'nin artık son sektöründeyiz. İlk sektörde mor derece yakaladık. İkinci sektörde de gayet iyi gidiyoruz. 0.7 saniye yakın bir gelişimimiz var şu anda. Hatta 0.75 saniyelik bir gelişimle beraber çizgiye doğru geliyoruz ve 5. sıra olsa gerek sanırsam. Aynen öyle, 5. sırada kendimizi Q3'e atmayı başarıyoruz. Bakalım Q3'te neler yapacağız. Rahat bir şekilde Q3'e de geçtik. Bakalım Lewis ne yaptı? Bekleyip görelim. Ama Lewis ilk sırada bitirmiş seansı. Bakalım bu kadar hızlıyken Lewis, bakalım pole pozisyonu acaba Mercedes'e gelir mi? Evet, şu an için ilk sektörde mor derece ilerliyoruz gördüğünüz üzere. İlk turumuzda 7. sırada dedik. Lewis Hamilton maalesef 6. sıraya aldı kendisinin turu tamamlandı şu anda. Biz de turumuzu tamamlamak için geliyoruz şu anda. Bakalım kaçıncı sıra gelecek bizler için. Yani şu an için ikinci sektörde ilerliyoruz. DRS'ye gelmiş bulunmaktayız. 0.6 saniyelik bir gelişimimiz var. Turun sonuna geldiğimizde ne olacak bekleyip göreceğiz. Şu anda yenilenen U viraja gelmiş bulunmaktayız. Görüyorsunuz işte şu anda da pistin teknik kısımlarındayız. Aynı Monaco'ya benzer yani. Monaco'ya benzer ama duvarsız bir Monaco kısmına geldik pistin. Evet, şu anda yavaş viraj kombinasyonunda geride bırakıp start finish üzerine çıkacağız. Gayet gerçekten iyi bir tur oluyor şu anda. Yaklaşık 1.1 saniye yakın bir gelişimle beraber çizgiye geliyoruz. DRS'yi de alıyoruz ve 3. sıra diye gördüm.
3. sırada sıralamaları noktalıyoruz. Gerçekten inanılmaz bir seans oldu. Bakalım ne kadar farkla kaçırdık pole pozisyonunu. Evet, fena bir seans olmadı. Temiz taraftan kalkacağız gibi gözüküyor şu anda.
We're all ready for tomorrow's race, but before we begin, let's have a quick look at those who'll be fronting the grid.
Charles Leclerc pole pozisyonunda 0.320 saniyede kaçırdık ve Ferrari'yle 1-2 yapmış. Verstappen arkamızda.
Leclerc, Sainz, and the captain.
4. sırada Max Verstappen. Norris 5.
With qualifying wrapped up now, we have our grid lineup for the big race tomorrow.
sırada. Schumacher çok iyi bir sonuç elde etmiş. Sergio Perez kayıp, hiç dikkat etmedik arkadaşlar, özür diliyorum.
Be sure to join us then for what will no doubt be a fantastic race.
Sergio Perez kayıp bu arada, ne oldu bilmiyorum Sergio Perez'e. Kendisini kaybetmişiz. Hangi seansa kaybettik onu bile bilmiyorum yani. Heyecandan hızlı hızlı anlattığımız için özür diliyorum sizlerden. Sergio Perez maalesef yok. Evet, şu anda gelişmiş puanlarımız var. Onları sizlerle birlikte harcayacağız ve oradan yarışa geçeceğiz. Evet. Gördüğünüz üzere şu anda motor kısmında bir geliştirmemiz var. Aero kısmında bir geliştirmemiz var ama bir güncelleme daha getirme hakkımız vardı. Onu kullanıyoruz şu anda ve motor kısmında da yakıt verimliliği kısmına bir güncelleme getiriyoruz ve gelişim puanlarımız tamamlandı. Artık yarışa doğru ilerliyoruz. Evet. Evet, orada bir hata yapmışız. Sergio Perez'i kaybetmişiz. Kusura bakmayın arkadaşlar. Evet. Yarış gününe geçiyoruz. Bir yağmur beklentisi yok. Hava bulutlu. Bakalım neler olacak. Bekleyip göreceğiz.
The Spanish Grand Prix has been a permanent fixture on the Formula One calendar for over 30 years now, and for good reason.
İspanya Katalunya'da bakalım güzel bir yarış olmasını umuyoruz. Gerçekte sıkıcı oluyor. Umarım yani oyunda sıkıcı olmaz.
Do you remember Michael Schumacher's absolute dominance here in that rain-soaked Grand Prix in 1996?
Yani oyun çünkü bu adı üstünde biliyorsunuz. Oyun umarım sıkıcı olmaz. Çok istiyorum sıkıcı olmamasını.
That day he took his first ever victory for Ferrari, and we've had many more iconic moments since.
Bakalım neler olacak, bekleyip göreceğiz. Evet, şu anda da artık yavaş yavaş pistin şeklini inceliyoruz.
It's a sellout crowd of 140,000 here today as we await lights out for the 730-meter sprint down into turn one.
4.6 km uzunluğunda 16 virajdan oluşan gerçekten çok teknik bir pist. Özellikle araçları şasi ve aero gücünü sorgulayan bir pist gerçekten de.
This is a 2.9-mile racetrack.
Bazı esen rüzgarlar da özellikle aracın rüzgar verimliliğini ölçmeye yardım ediyor ki özellikle testler burada yapılıyor zaten biliyorsunuz.
Overtaking is challenging through the 16 corners, but there's still a lot of high-speed excitement to be found, including the flat-out turn 3, terrifying blind right of turn 9.
Formula 1 testleri sezon öncesi kış testleri burada yapılıyor. Evet, gridde beraber bakıyoruz.
So with the race not far away from starting, here's what today's grid rundown looks like.
Pole pozisyonda bir Ferrari vardı eğer ceza alan isim yoksa.
A fantastic effort from Charles Leclerc yesterday, and it's put him on pole, and the captain completes the front row.
Leclerc ilk sırada ama ikinci sırada biz varız. Carlos Sainz'in bir cezası var arkadaşlar. Gördüğünüz üzere şu an için kirli taraftan kalkacağız. Bu bizim için çok iyi bir haber değil. Umarım iyi kalkarız.
As we continue through the rest of the grid today, we have Verstappen, Norris, Mick Schumacher and Hamilton, Magnussen, Fernando Alonso, Ocon and Yuki Tsunoda, Bottas, Sainz, Sergio Perez and Zhou, Ricciardo, Gasly, Alex Albon and Sebastian Vettel, Stroll and Nicholas Latifi.
Bekleyip göreceğiz ne olacak. 3. sırada Verstappen var. 4. sırada Lando Norris bulunmakta görüyorsunuz. 5. sırada Schumacher, 6. sırada Hamilton bulunmakta. 7 Magnussen, 8 Fernando Alonso, 9 Ocon, 10. sırada Tsunoda bulunmakta. 11 Bottas, 12. sırada Carlos Sainz cezalı, kendisi 10 saniye cezası var. Sergio Perez'i Q2'de kaybetmiş ama kendi hatasıyla gitmiş Perez. 14. sırada Zhou, 15 Ricciardo, 16 Gasly, 17 Albon, 18 Vettel, 19 Stroll ve 20. sırada her zaman gibi Nicholas Latifi, namı değer Guatifi bulunmakta.
Now it's almost time for lights out, so let's go down to the track.
Biliyorsunuz Abu Dhabi yarış hafta sonuna girmiş bulunmaktayız ve kendilerine bay bay diyeceğiz.
It's just about time to go to the track.
Özellikle Sebastian Vettel için buradan bir O7 bırakalım arkadaşlar.
Okay, now that we've got some good points on the board, let's continue this form and aim for another top 10 finish.
Respect Reis'e. Guatifi'ye de aynı şekilde bir F bırakalım. Kendisini sevdiği bariyerler var biliyorsunuz Abu Dhabi'de. Evet, çok saçmaladık, gerek yok. Medium lastiğiyle başlayıp sert lastiğiyle yarışı bitireceğiz. Biliyorsunuz ki yani lastik aşaması çok yüksek. Yani anlatmama gerek yok İspanya'da özellikle.
Ortamlarla başlayıp sert lastiklere geçeceğiz.
Okay, so our system checks are good.
Bu arada Max Verstappen ters lastik stratejisi yapıyor.
We need to stay in formation and start.
Bakalım işe yarayacak mı bu Max Verstappen için. Şu anda grid pozisyonumuzu almak için grid'e doğru ilerliyoruz. Leclerc yanımızda grid pozisyonunu almak için geliyor. Biz de grid'e geldik. Şu anda gayet iyi bir şekilde aracımızı park ettik.
Decent parking. Let's try and get a good launch as the lights go out.
Leclerc'e doğru bakıyoruz. Umarım iyi bir start alırız. Artık her şey hazır. 5 kırmızı ışığı bekleyeceğiz İspanya'da. İspanya'da 5 kırmızı ışık için her şey hazır. Katalonya pistinde 5 kırmızı ışık sönüyor ve yarışa başlıyoruz bu arada. Fena olmayan bir start aldık gibi. Yani aldık ama yani Verstappen uçtu, Norris uçtu. Maalesef dördüncüye geriledik. Startlardan takım aracımız Hamilton iç taraftan gösteriyor şu anda kendisini. Geç frenden beraber dışarı tutunmaya çalışacağız. Hamilton içeriden gelse de Allah'tan temas açamadık Lewis'le beraber. Şu an için önde kalmaya başladık Lewis'in. Yan taraftan zorlamaya devam ediyor bu arada Lewis, görüyorsunuz şu anda. Biz de Verstappen'i şu an için geçmeye çalışsak da önümüzde kaldı. Verstappen şu an için Lewis önümüze geçip 5. sıraya geriledik. Bakalım frenleme esnasında dış tarafa doğru açladık iyice. Verstappen'in yanına gelmeye çalışıyoruz şu an işte arkadan bir sendelemeye çalıştı Max Verstappen ama tutuş kısmında yani sert lastikleriyle inanılmaz tutuşu var Max Verstappen'in.
Okay, the start was
Şu anda kendisinin arkasında 4. sırada ilerliyoruz. Maalesef 2 sıra kaybıyla ilerliyoruz ama umarım hızlıca geçebiliriz. Leclerc'in farkını görüyorsunuz. Leclerc 1,5 saniye bir fark açtı neredeyse bu üçlünün kapışmasından dolayı. Ya startta fena kalkmadık ama yani kirli tarafta olunca maalesef yani o hızlanma kısmındaki iyi ivmelenme yakalayamadık. Patinaj olmadı ama yani gerçekten ivmelenme kısmında çok kötü kaldık. Yani benim de bir tık hatam var yani, ne yalan söyleyeyim. Daha iyi kalkabilirdim belki. Evet, şu an için 4. sıradayız. Moral bozmak yok. Bakalım ön taraftaki isimlere karşı tempomuz nasıl olacak. Özellikle antrenman seanslarında yarış temposundan memnundum. Bakalım neler yapacağız yarış temposunda. Evet, şu anda Max Verstappen'in arkasında ilk turu tamamlamaya doğru ilerliyorduk. O turu tamamladık. 3. tura ilerledik. DRS açıldı. 3. turun sonu 4. turun başına gelirken kaybettiğimiz sıradan bir tanesini Verstappen'e karşı uçarak geldik. Şu anda dış tarafa atıyoruz kendimizi. Max Verstappen'e karşı geç bir frenle beraber şimdi dış taraftayız. Yarış çizgisinde değildik ama Max Verstappen görüyorsunuz işte Max Verstappen bize temas etti ama bakalım bir problem var mı araçta, marka soracağız biraz sonra.
great manoeuvre. You made it look so easy.
Max Verstappen temas etti bize çünkü.
Okay, no issues with the tyre wear for now.
Allah'tan araçta bir sıkıntı yok orada Verstappen yani kendisini yeteri kadar boşluk bırakmamıza rağmen yine AI'nin saçma salak frenlemelerinden biriydi yani gördünüz az önce siz de.
Keep taking care of them.
O yüzden bir şey demiyorum artık, Allah'tan hesabımız yok. Evet, şu anda da Lando Norris'i kovalıyoruz. 4. sırada 4. turun sonuna doğru ilerlerken gördüğünüz üzere. Ama arka tarafta Hamilton şu an için Verstappen'i yakalamış durumda. Bakalım Lewis start finish yüzünde aynı bizim yaptığımız gibi bir atakla Verstappen'i geçebilecek mi? Sene sanki 2021, sanki 2021 İspanya Grand Prix'sini izliyoruz gibi bir olay var, görüyorsunuz işte. Sir Lewis Hamilton uçarak geliyor şu anda Max Verstappen'e karşı. Hava koridorundan çok iyi yaralandı. Dış kısma doğru attı. Şu an için takım arkadaşımız Hamilton. Hamilton dışarıda, Max Verstappen içeride. Bize yaptığı savunmanın aynısını bakalım yapabilecek mi kendisine karşı derken Max Verstappen geç frene gel, temas ettiler birbirlerine. Şu anda Max Verstappen ile Hamilton.
Ve Verstappen avantajı çizgide şu an için Hamilton dış tarafta tutunabilirse bizim için iyi olacak derken Verstappen önde kalmayı başardı şu anda görüyorsunuz. Frenleme noktasına gelirken Verstappen rahat bir şekilde önde. Bu arada içeriden Fernando Alonso. Fernando Alonso 3 şampiyon şu an için yan yana kapışıyor. Görüyorsunuz Formula 1 şampiyonları. Yan yana inanılmaz mücadele var şu anda. Hamilton Verstappen geçeyim derken az kalsın Alonso geçirecekti şu an için. İvmelenme kısmında Alonso'ya karşı daha iyi ve en azından yerini kaybetmeden ilerliyor şu an için Sir Lewis Hamilton görüyorsunuz işte. Bu üçlü çok güçlü, çok güzel bir kapışma oldu gerçekten. Zevkle izledik biz de. Formula 1'deki 3 dünya şampiyonu, 4 dünya şampiyonundan 3'ü yan yanaydı. Gerçekten çok güzel bir andı. Orayı göstermek istedim arkadaşlar. 6. turun sonu 7. turun başına geldiğimizde biz de yani ön tarafta Lando Norris'i kovalıyoruz şu anda. Kaybettiğimiz sıralardan bir değerini alabilmek için atak yapmaya çalışıyoruz. Uçarak geliyoruz.
Okay, 30 car in front.
ERS'yi de sonuna kadar kullandık.
Let's get past them.
Görüyorsunuz düzlükte hızımızı. Şu an şimdi Norris erkenden içeriye kapandı. Biz de kendimizi dış kısma doğru atıyoruz. Geç bir frenle beraber geliyoruz ve bu sefer işte adam var adam gibi diyoruz arkadaşlar. McLaren pilotuna karşı daha rahat bir şekilde geçiş yaptık. Var şaka bir yana. Bir tık daha dışarıdan döndüm burada korktuğum için. Çok da alakası yok aslında. Verstappen'in yaptığı durumla alakalı. Orada AI saçma salak bir frenleme yapıyor. Oyunla alakalı hiçbir pilotla alakası yok yani, onu da söyleyelim. Hater olmayalım sonra. Evet, şu anda 7. turda gördüğünüz üzere 3. sırayı düzeltiyorum. 2. sırayı aldık. Şu an için Leclerc aramızdaki fark sabit. Norris'ten kopamadık. Norris şu an için hava koridorumuzda ama yani kendisinin gelip bizi geçme ihtimali çok zor. Çünkü düzlüklerde gerçekten hakikaten çok hızlıyız yani. Burada da özen gösterip setup yaparken ki iyi ki de böyle bir setup seçmişim diyorum yarış yapılırken. Evet, Verstappen ile Hamilton şu an için farkları sabitlendi. Arkada Verstappen bizden 3.5 saniye girdi. Hamilton 5 saniye girdi. Lewis bir tık koptu kendisinden çünkü bizim lastiğimiz bitti artık. Yavaş yavaş ortamların sonuna geldik. Ömür performansı olarak sonuna geldik. Bakalım yavaştan ilerleyen turlarda pit stopumuzu yapmak için içeriye dalacağız. Evet, 15. tura geldiğimizde dediğim gibi pit stop zamanı geldi. %50'lere dayandı bütün lastikler şu anda görüyorsunuz ve artık pit stop için içeriye dalıyoruz. Leclerc pitte, biz de içeriye giriyoruz.
Mercedes driver stopping now.
Bakalım Norris de sanırsam arkamızdan aynen öyle içeriye geliyor bizimle beraber. Lando Norris de içeride ve bakalım hızlı bir pite ihtiyacımız var. Pit ekibimiz neler yapacak? Şu anda mor ışıkları yaktık. Sert lastikler için içerideyiz. İdeal bir pit stopla beraber 2.4 saniyelik bir pit stopla beraber şu an için içeriden ayrılıyoruz.
That was a fantastic stop, faster than we were expecting.
Norris'in önündeyiz. Bakalım Leclerc'le fark kapatabildik mi acaba pitle beraber? Ben de merak ediyorum. Pit çıkışında göreceğiz. Evet, 16. turun hemen baş kısmında şu an için içeriden ayrılıyoruz.
Look after these tyres now.
Sanırsam kimseden engelleyemeyeceğiz.
We want to finish the race in this compound.
Bu çok iyi. Aynen öyle. 9. sırada ayrılıyoruz. Leclerc'in arkasında kimseden engelleyemiyoruz. Önümüz açık. Bu bizim için iyi. Bakalım lastiğimizi ısıtmamız gerekecek. Bu arada turun sonuna geldiğimizde şu an için Norris hemen arkamızda.
Lewis is in the pits now.
Çünkü kendisi bir tık daha erken ısıttı lastikleri. Savunma yapmamız gerekebilir kendisi. Ön tarafta pitlerini yapmayı pitlerini yapıyor şu anda. Biz de Norris'e karşı savunma yapmaya çalışıyoruz. Çünkü lastiğimiz bir tık daha soğuk hala kendisine karşı. Maalesef yayın erken lastik ısıtma problemini biliyoruz.
Right, the gap to the car in front is 2.1 seconds.
Şu an için Norris uçarak geliyor yan tarafımızda. DRS'nin etkisi olmasına rağmen düzlük hızımız işte. Görüyorsunuz önünde kalmayı başardık. Lando Norris'in McLaren pilotunun önünde kalmayı başardık. Bu bizim için iyi haber.
Bakalım farkı sabitleyip başarabilecek miyiz kendisine karşı, bekleyip göreceğiz. Önde Leclerc şu an için 4.5 saniye önümüzde. Fark açılmadı, sabit gözüküyor Leclerc'le. Ön tarafta Perez ve Verstappen şu an için pitlerini yapmadılar. Kendileri önümüzdeler. Charles Leclerc henüz turu kaydetti bu arada.
No need to worry about the tyre conditions now.
Bu arada Norris yine geliyor ama sanırsam yaklaşamayacak diye tahmin ediyorum.
Everything's looking good.
Aynen öyle. Norris'in önünde kalmayı rahat bir şekilde başardık. Şu an için eski aralığı yakaladık. Ön tarafta Perez ve Verstappen enteresan şekilde ters lastiğe başlamışlardı kendileri. Bakalım avantaj elde edebilecekler mi bu taktikle beraber. Şu an için Verstappen rahat şekilde lider. Bakalım pitten çıktığı zaman bizim önümüzde ve arkamızda mı çıkacak? Bekleyip göreceğiz. Evet, şu anda da pit stopunu gerçekleştiriyor Max Verstappen. Leclerc henüz turu kaydetti 1.20.119'la beraber. Biz de şu an için Verstappen'e doğru ilerliyoruz.
Verstappen's in the pits.
Bu arada Verstappen inanılmaz bir tempo tutturmuş sert lastikler ön açıldığı zaman görüyorsunuz işte Max Verstappen önümüzde çıkıyor çok rahat bir şekilde. Bakalım kendisi geçebilecek miyiz? Geç frenle dış tarafa doğru tutunmaya çalışıyoruz. Kaybettiğimiz sıralardan Verstappen'e karşı olanı geri almayı başardık ama yani kendisinin çok taze ortamları var. Savunma yapabilecek miyiz kendisine, ben de merak ediyorum. Şurada Norris acaba Verstappen'i geçer mi?
Okay, gap ahead is 17.5 seconds.
Bakıyorum şu an için çok yakınlar. Çünkü Verstappen lastikleri hala soğuk. Kendisini ısıtmadan acaba Norris'i geçebilir mi diyecektim ama maalesef Verstappen Norris'i geçemedi. Şu an için arkasında. Arkamızda ve şu an için son sektöre girmiş bulunmaktayız. Max Verstappen'de fark 0.4 saniye. Leclerc bir tık fark açtı ama şu an için bizim için asıl problem Max Verstappen'in bize çok yakın olması. Bakalım şu an için son sektöre dönüyoruz. Bakalım virajları geride bıraktık şu anda. Bakalım 0.3 saniye bir fark var ama kendisinin çekişi inanılmaz iyi. Düzlük hızımız var fakat Verstappen o kadar yakın çıktı ki bize. Şu an için uçarak geliyor ve rahat bir şekilde yanımızdan gelip geçmeyi başardı Max Verstappen.
Keep on it, they might make a mistake.
Kendisine karşı savunma yapamıyoruz maalesef ki kendisi şu an için 3. sırada ama tabii daha Perez'in pit stopu olacak. Perez'in pitinden sonra kendisi 2. sırada, biz de 3. sırayı alacağız. Maalesef ki kendisine direnemiyoruz. Arkada Norris'e fark açıldı bu arada gördüğünüz üzere. Ve evet, 24. tura ilerlediğimizde Sergio Perez'e pitte rahat bir şekilde önünden çıkacağız. Sanırsam Norris ve Alonso'nun arkasına çıkacaktır Perez tahminimce. Soft lastikleri geçti kendisi enteresan bir şekilde. Ön tarafta Verstappen, Leclerc farkları sabit ama Verstappen tabii Leclerc'e karşı fark kapatıyor. O yüzden Verstappen'e sabit olduğunu söyleyemeyiz. 30. tura geldik. Verstappen Leclerc'e yakaladı. Bakalım ön tarafta bir kapışma var. Oraya doğru gidiyoruz sizlerle birlikte. Bakalım o kapışma neler olacak. Şu anda Verstappen'i izliyoruz. İşte uçarak geliyor Max Verstappen liderlik için. Kendisini iç tarafa doğru atacak Verstappen çok geç bir frenle beraber geliyor. İç taraftan şu an tutunmaya çalışıyor Max Verstappen. Yan yanalar iki sürücü temas ettiler. Aynı Hamilton temas ettiği gibi şu anda Verstappen görüyorsunuz işte şu an iç taraftan tutunmaya çalışıyor. Avantaj çizgi kendisinde gözüküyor ama Ferrari pilotu Leclerc'in bırakmaya niyeti yok. Yan yana bir şekilde ilk sektörün sonuna doğru ilerliyor şu anda. Geç frenle beraber Charles Leclerc dış tarafta tutunmayı başardı. Avantaj çizgi Leclerc'de ve maalesef Max Verstappen'e karşı İyi bir savunma yapmayı başardı. Yani burada bir tık daha vakit kaybettirselerdi beraber birbirlerine acaba diyecektim yakalayabilir miyiz ama tabii 3 tur var. Şu an için Verstappen'in de bir mücadeleleri vardı ve Max Verstappen o temasın ardından hasar almış, sorduğum üzere marka. Yarışı Charles Leclerc çok rahat bir şekilde, yani 0.6 saniyelik rahat bir farkla diyebileceğimiz şekilde baskı altında kalmadan kazanıyor. Biz de Mercedes'e sezonun 3. podyumunu getirmek üzere ilerliyoruz şu anda. Gördüğünüz üzere Mercedes'in sezondaki 3. podyumunu getiriyoruz Mercedes'e. Yarışı 3. sırada noktalıyoruz. Bizim için gayet makul bir yarış. Çok sıkıcı bir yarıştı ama yapacak bir şey yok maalesef ki.
Well, mate, I can't complain about that one. That was an excellent drive.
<laughs> Yani yarışı 3. sırada noktaladık. İyi sıralama seansımızın sonucunun almış bulunmaktayız yarışta. Bakalım, umarım önümüzdeki yarışlarda da böyle olur. Artık podyum seremonisine doğru ilerliyoruz. Bakalım Hamilton'a ne oldu? Lewis Hamilton kaçıncı bitirdi?
Well, what a drive that was to take the win.
Evet, Ferrari görüyorsunuz işte, sevinen Ferrari ekibini. Podyum seremonisini şu an için izleyeceğiz işte, görüyorsunuz.
Looking at the podium, you can see that red suit familiar to fans across the globe.
Kupalarımızı alacağız. Biz de podyumdayız gördüğünüz üzere.
World-class win for a world-class team.
Evet, Charles Leclerc yarışı kazananı, ikinci sırada Verstappen, üçüncü sırada biz varız.
Ferrari do it again.
Evet, yavaş yavaş videomun sonuna doğru geliyoruz. Beni dinlediğiniz, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Dediğim gibi canlı yayınlarda oynuyoruz. İsterseniz alttaki linkte tıklayarak beni TikTok'tan takip ederek canlı yayınlara gelebilirsiniz. Online yarışlar falan da yapıyoruz bazen. Onları da izlemek isterseniz takip edebilirsiniz. Evet, yavaş yavaş videonun sonuna doğru geliyoruz. Videoyu izlediğiniz videoyu eğer beğendiyseniz beğenirseniz sevinirim. Yorum atarsanız da yorumlarınızı okumaya çalışıyorum her zamanki bildiğiniz üzere. Evet, ben artık videonun sonuna doğru geldim. Videoyu kapatıyorum. Puan durumuna beraber bakalım. Oradan kapanışa geçelim. Yani puan durumu şu an için Verstappen gerçekten iyi bir şekilde fark açmış son yarışlarda. Bakalım puan durumu ne durumda.
Let's have a quick look at how the driver's standings have changed.
12. sırada bitirmiş Hamilton.
Max Verstappen should be pleased with his performance, making gains at the top of the table.
Sanırsam bir temas yaşadı pitlerin ardından Hamilton. Bizim için kötü oldu bu ama.
Let's focus on the driver of the day, Natalie Pickett.
Yani biz puan alsak Hamilton almıyor. Hamilton alsa biz alamıyoruz.
Come on, who do you pick?
Enteresan bir durum var şu an için. Bakalım neler olacak ilerleyen yarışlarda.
Daniel Ricciardo certainly impressed me today.
Günün sürücüsü Daniel Ricciardo.
An incredible performance.
Hemen puanlar durumuna bakıp kaçacağız.
It's time to check out the constructors' standings.
Puan durumu bu şekilde 5 ve 6.
And pulling further ahead in the standings, it's Red Bull.
sıradayız. 48-46. Şu an için takımlar puan durumunda gösteriyorum sizlere arkadaşlar.
Well, what an end to another fantastic weekend of racing.
Ben ufaktan kaçıyorum. Görüşmek üzere.
Thanks to everyone who joined us, and we'll see you for the next one.
Hoşça kalın. Siz puan durumuna bakabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.